Birim canım.
üç body yedi.
Nerede şu an?
Yumrukla onu, yumrukla. Erdem arkada onu.
Amık benim burası var.
Hadi Erdem vurursun kanka.
Bir tane bende var. Bir tane bende var.
Silahım yok.
Silah yok silah.
Sonra bana dönün lan. Burada efsanede. Bekliyorum ben.
Sana mı?
Tamam mı? Sesimi almış burada.
Pus pus. Ötekisi nerede peki?
Efsanede. Bilmiyorum, bir tane efsanede var.
Bir de sol. V var.
Gelin de bunu oynarız.
Aa vurdum. Ee, yuvarlığa bir tane body vurdum.
Watch out!
Yuvarlakta bir tane var, ona body vurdum. Haberin olsun.
Bir de efsane var.
Tamam, yuvarlığa bir tane body vurdum şeyle. bin doksan dört ile.
Kaskım yok. Keseceğim yok. Alt kata indi bu.
Pikleme kanka. Pus. Ne, neresi nereden?
Deadline bu.
Yuvarlan.
Deadline bu galiba.
Şey kanka şu tarafında
Onu vuralım ya.
Marked a location.
yuvarlağın.
Gördüm.
Ben bunu oynayacağım ama haydi. Seri oğlum, arkaya kaçacak sonra.
Bekle.
Kanka gelin rushlayalım. E, yuvarlak tik tek, yuvarlak tik tek gelin.
Erdem gel oyna sen.
Yuvarlak yuvarlağı boş ver.
E, bendeki de tek.
Kaan'ın oraya vuralım. Kaan tek orada.
Kanka yu- yuvarlak önümüz ama bizim.
Benim önüm.
Benim de önüm bir şey.
Tamam biz.
Tam ikiye iki yapalım.
Erdem enerji basacağım ama.
Tamam bekle.
Can fullemem lazım Erdem. Dinliyor musun beni?
Katı çıkacak bu şimdi.
Kanka yuvarlaktakini vururum ben ya.
Bekle Kaan.
Alt katta bu hala.
Gel buraya ikimiz.
Gel.
Bekle kanka.
Enemies ahead!
Şurada Nihat bizim tarafta.
İkiler burada.
Çatısına çıkayım mı Kaan?
İki oldular galiba Zeynep.
Bir dakika dursun.
İki oldular, iki oldular, iki oldular.
Harbi mi? Tam seri gelin buraya.
Tam araya alacağız.
Yuvarlaklı buraya.
Araya alacağız, bekleyin.
Special'le şey.
Düşman görüldü at, düşman görüldü at.
Ya efsane kanka, efsane.
Efsane işte. Biri efsanenin dışında.
Bekle.
Bekle, dışındakini alacağım.
Kaan.
Bana bak sağında hemen, hemen sağında.
Kaan sana oynarlarsa sikerim.
Bombaya bak. Oynuyor, oynuyor.
Bekle. Vuracağım.
Canım bir benim.
Vuracağım bekle.
Biri şu pencerede
Watch out!
Erdem gel Erdem.
Nihat. Geliyorum, bekle Nihat.
Kaan headshot'ı var onun. Bir finish al yersin öyle gider.
Bir nakta.
Tamam.
Biri daha burada arkada.
Ark arkada diğeri.
Öbürü arkada, arkada öbürü.
Arkadan geliyor.
Helal, bu işte bu.
Bence yetiş kanka Zeynep, bence şuraya alalım. Markımı alalım. Çukur. Bak geldi, önümüze geldi. Low'da durdu.
Watch out!
Ha, bunlar have ya da şey. Neyse. Ananı sikeyim. Çok iyi sıkıyorlar kanka. Zeynep dikkat et ha, görebilir seni.
Ben söylüyorum.
Çok iyi sıkıyor Nihat, dikkat et.
Top da vardır şerefsizler.
Aa Nihat adam açı sola açı alıyor Nihat.
Watch out!
Nihat adam sola açıyor. Çık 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 çık. Adam sola açı alıyor beyler. Şuraya gitti bak. Şuraya, şu tepeye gitti.
Marked a location.
Hala ama. Burada bak ne?
Evler de onları darlıyor galiba. Soldan açı alan reis nerede?
Smoke'lamışlar lan. Smoke bakarken.
Aa canı bir. Canı bir Nihat. Ben geri çıktım.
Sen de bir amına.
Erdem.
Enemies ahead!
Patlatak gel.
Aa sıkalım dur ona. Adam nereye geçti öyle? Bizim araçlar alabilir galiba. Bizim araçlar alabilir Nihat, gelsene.
Elimizden çıkamıyor.
Oo yakınlaşıyor bunlar. Zeynel yakınlaştılar. Tam önümüzdeler şu an.
Lan. Bana sıkıyor ya.
Bir de sağa açıldı. Biri kulübede.
Nasıl siktir alana bak.
Erdem adam öldü lan.
Evet. Biri sağda.
Nate geldi amına koyayım bana.
Have have next have next.
Valla oynayalım bunları ya.
Alana şu an gidebiliriz belki beyler. Oo, Nihat.
Bombayı gördüm, havada zıplarken bombayı oturdum. Böyle bir şey yok.
Ben de aldım onu.
Helal.
Bana gel.
Sana bekle dur kanka, geleceğim. Oğlum şu uzaktaki miniliği vuramıyorsunuz mu ya?
Ben Nihat'a gideyim mi?
Bekle.
Aga sıkıldım ben. Nihat ben sana geliyorum.
Ananı sikeyim, arka sıkıyor bana.
O uzaktaki S yedi.
Arka sıkıyor.
Geç kaldın Erdem.
Arka sıkıyor bana.
Tamam tamam ben Nihat'ı aldım.
Önünüz bir bu arada.
Araba çıktı bir yer.
Kalk çıktı çıktı bunlar kaçıyor.
Beyler alana gidelim bence arabalarla biz.
Kitim kalmadı ya. Kiti olabilen var mı fazladan kit atabilen bana?
Ee,
Zeynel?
Hı.
Kit atabilecek mi fazladan?
Var.
Versene bana. Çok fight'tan çıktım ben.
Tamam.
oynayalım bence direkt aga. Okey. Uzaya konu.
Abi benim araç gitti.
Gel gel, burada iki tane aracımız var.
Tamam benle gel. Benle gel.
Şuraya gider mi ki Zeynel? Şurada, şurada çukur vardı ya, hatırlıyorum. Gider mi ilk oraya?
Gider bence ya.
Oralara gideceğiz zaten. Başka yapacağımız bir şey yok.
Nihat gel kanka. Kitim yok benim. Tekrardan söyleyeyim mi?
Geri gel tamam ben al.
Ya ama Ne ilk salağa.
<laughs> İnfaz yedi ben.
Nihat burada kalabilir, kalabilir misin kanka?
Ne yapıyor abi ya?
Tepede kalalım oğlum. Geçenki rotate
Adam sıkıyor bana, adam sıkıyor bana. Çok fena adam sıkıyor bir yerden.
Ne?
Ben çukura geçtim. Ben çukurdayım, haberiniz olsun. Siz orada
Arabayı alıyorlar ama.
Ya araç almadım.
dağılın. Aracı alın. Gelin bana, gel abi isterseniz. De tep
Gitti araç. İn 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 patlayacak.
Tepinin bende araç var, sıkıntı yok. Önümüz dolu, önümüz dolu.
Ben geliyorum şimdi.
Aşağıda araç.
Bana geldi.
Watch out! Enemies ahead!
Patlatsanıza onu. Ha, öldü direkt.
Öldü o araba.
Onu mu vurdu amına koyayım?
Şimdi öyle bir sprey yoktu lan bu arada. İki tane ace attım adama biliyor
Ha, tamam araç.
Aynen kardeşim oynadı.
musun? Nerede abi?
Tek olabilir o.
Canı çok az.
Oğlum şaka mı bu adamlar bak. Siz dibine giriyorsunuz bana sıkıyorlar.
Beyler ben kalıyorum burada.
Düştü bir.
Oyun çok güzel.
Evet.
Oynayacağım.
Oynuyorum.
Ben de oynuyorum.
Oynadım ben de.
Düşman gibi ben geleyim mi ben geleyim mi?
Gelme. Bir nakta.
Canı bir helal. Bir tane yatıyor olabilir şuralarda.
Ben de tabii.
Gideyim kanka.
Bas gittin yavrum. Şimdi bombayla çok güzel nak aldım ya.
Erdem abimden öğrendim ama.
Sana. Çek aracı, çek aracı. Alıyorum aracı. Aracın
Nerede
Dur beni buradalar
benzini yok zaten.
oğlum en son işte ya?
Siz, sizin tepeye bırakacağım aracı.
Bizim tepeye bırakma.
Kalın.
Buradan bir yerden hasar yiyorsun. Şuraya götür.
Tamam, sıkıntı yok. Siz cover yaparsınız bunu kendinize.
Aga boost var mı? Zeynel boost var mı aga?
Bak bu aracın arkasına çektim tam.
Rus mu? Var.
Aynen sıfır kanka canım böyle kaldı.
Zeynep sana geliyorum Nihat.
Kanka adam gördüm.
Nerede?
Nerede?
Enemies ahead!
Bug'dan gördüm.
Tek o büyük ihtimalle. O şey işte.
Nivlerden bence.
Tutalım onu, çıkarmayalım.
Atlıyor. Bir yedi
Çıkamaz
Geliyor ya.
ya.
ki, alan değil.
Yedi benden.
Ha, nevlerle haveler.
Duvarın dışında.
Ali iler fight.
Evet.
Alan dışı mı onlar? Evet.
Evet.
Oğlum benim burada hiç ses yok ya.
Kanka boost salsana bana Zeynep.
Al.
Çıkacak çıkacak. Çıkacak.
Boost boost tutayım.
Tamam şimdi sakin ol.
Bana kim sıktı lan?
Dikkat et.
Canım falan.
Bekle kanka, sıkma öyle ani hareketlerin adamları. Korkmasınlar falan.
Tamam pardon.
Tam şurada kanka.
Duvarın arkasında görüyorum.
Marked a location.
Headshot dedi. Alana düşecek galiba.
Öbürleri daha sağda. Arabalarını patlat.
Çıkam çıkamayacak ki oradan.
Oy beyler beyler alan
Smokluyor da
Çıkacak çıkacak çıkacak
bizde.
çıkamayacak abi.
çıkacak.
Alan bizde beyler.
Aa, alana düştü galiba.
Tamam.
Boran değil. Aa, koşuyor koşuyor. Biri sağdan koştu.
Sağ.
Evet gördüm onu.
Erdem burada kalayım mı, önüne geçeyim mi?
Kanka sen kal orada kal.
Sağ şuradan oynayacak biri ya. Biri şuralara oynayacak Erdem.
Enemies ahead.
Ne? Oynayayım ben oraya.
Hayır oğlum gitmiyor.
Siz kalın burada.
İyiyim.
Aracınız var Zeynel, biliyorsunuz zaten.
Kaan Erdem sağda araç var.
Enemies ahead.
Sağda araç var.
Araç geliyor.
Enemies ahead.
Cover al ona.
Aa, aldım aldım.
Hamsici.
Nerede abi düşman gözü? Bana yakınsın.
Watch out.
Alan orası alan lan, ucu alan. Zeynel şey e, Nihat sen onu göremezsin. Şurada yattı kanka.
Watch out.
Alan orası alan bak, orası çıkacak şimdi. Şimdi çıkacak.
Ha oha İngilizce çıkıyor.
Hmm.
Kesin Hamsici.
Öldü Nevler.
Nereye baydın?
Nev, Nev.
İ- İçeride var. İçeride, içeridekini mi vurdun sen?
Enemies ahead.
Evet evet oraya vurdum.
İçeridekini değil mi? O küçük alan olan yerdekini.
Evet evet evet.
Hamsici iki araç daha geldi. Hamsici iki araç daha geldi.
Hamsici mi o? Porto'nun canı bir. Ben Nihat'a geçiyorum. E, orası bitti değil mi?
Oğlum arkadan.
Arka taraf bitti kesin.
Daha buradan Nevleri vurdum da Hevler darlıyordu onları. Hevler
Aynen evler var.
Tamam bakın siz hala bakın, ben şeye geçeceğim.
kaldı mı onu bilmiyorum. Tamam.
Onu alın gelirsiniz.
Ver şu alanı.
Güzel.
Ay. Aynı alan lan amına koyayım.
Güzel güzel güzel.
Direkt aynı alan direkt. Bak aynı win aldığımız maçta aynı alan. Birebir.
Ben sola kayacağım. Solumuz var da alan mı çözemedim orayı. V S K'lar çıkacak mı?
Nerede oğlum benzinsiz araç? Geçenki yerimi alıyorum.
Bu.
Solum çıkacak Zeynep, solum.
Sen oralara ben açı vermiyorum zaten.
Dikkat et. Bak çıkıyor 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 çıkıyor
Buradan çıkacaklar.
Watch out.
çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor. Smokladılar bayağı.
Hı?
Çıksın zaten. Ben onları tutacağım.
Tepemde bunlar. Ben, beni kesin bak beni kesin.
Mert oraya mı? Solunu mu Erdem'in?
Hmm.
Kaan, Kaan, Kaan odağın bende olsun tepemde.
Tamam. Oraya bana sıktı
Ben
Adamlar tepemde.
zaten.
ben de görüyorum, ben de görüyorum.
Nihat'a falan sıktı.
Tamam kesin kanka tepemi.
Ben solu tutuyorum. Siz tepeye kesin. Sıkıntı yok. Sağ solunuz bende.
Aynen kesin beni kesin siz.
Bura mı Zeynep?
Üstüm kanka.
Geldi geldi oraya bir sürü takım geldi Zeynel.
Aha buggy de geldi. Evet. Sıkıntı yok. Üstümde.
Oynayamaz sana. Oynayamaz sana. Rahat ol. Koruruz buradan.
Eyvallah eyvallah. Kaç kişi var oğlum burada?
Oğlum jöller çıkmadı amına koyayım.
Bitti bunlar.
Bitirdi Zeynep. Tam o alan ölecek şimdi.
Alan dışı var.
Alan ölecek, alan ölecek. Ben ona sıktım ya.
Aynen aynen aynen. Sıkıyor.
Önümde önüm önüm önüm.
Öldü galiba.
Önüm var.
Öldü o.
Jolly var, Jolly var.
Watch out!
Tam
Jolly var.
Oynayak mı ileri?
Jolly'lerle dört ve dörtüz galiba.
Hayır hayır oynama.
Gönüller dört ve dört değil.
Helal, dikkat et.
Erdem şuraya oynayın ben.
Enemies ahead!
Oynadım ben oraya.
Oynuyorum oynuyorum oyna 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 oyna. Oyna aga.
Bekle. Ivy'ye bomba atacağım.
Nihat agresif oynama kanka, dikkat et.
İkiler.
Nerede Nihat?
Ne bileyim amına koyayım.
Önünüzde bir yerde Joller. Ivy de benim önümde.
Kanka Nihat dikkat et. Nihat dikkat et. Bomba çektim kanka, bombalı önümü.
Dokum orada canı bir neden?
Bir bomba salladım ayrı diye. Uf.
Helal. Son Jöle.
Bir gel gel.
Helal lan size.
Aga ne bomba attım
Kaç kill var, kaç kill var?
Oğlum ne oynadık sen?
lan.
Onu sikeyim
Bende
Bende yedi kill var.
ne oynadık?
üç var. Bende üç, bende üç var. Nice abim.
Bende beş var.
Oo çok güzel, çok güzel.
Oğlum sikim ne yaptık?
Kaç kill yaptık oğlum? YouTube'a gider bu video.
Helal be.
Hadi bakayım, YouTube'a atacağım.
Şş, bak.